Evet.
Evet arkadaşlar, şimdi Turan'la Hunger Games oynayacağız. Hunger Games biraz değişik süreli. Yani bilgisayardaki gibi şey değil. Bir de şimdi ben size Turan'ı göstereyim. Turan şu mavi tişörtlü, şu an kafasını sallıyor. Mavi tişörtlü olan ne diyor? Enes Batur Steve diyor. O ne ya? Niksiz Elkin. Timolak mı? Allah. Başlıyor başlıyor Turan.
Arkaya mı öne mi?
Ne istersen.
Öne. Saldırın. Oğlum sana birbirimize.
Yes! Bir tane kılıç buldum. Aa! Üç tane kılıcım var.
Oğlum versene sen şunu.
Oğlum.
O Tufan ver.
<clears throat>
Al verme.
Oğlum niye çoraplarınızı çıkarttınız?
Dur chest'e koy.
Niye çoraplarınızı giymiyorsunuz?
Chest'e girdim.
Ne yapalım?
Chest'in
Göl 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 göl.
Ya bunları bunun
Göl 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 göl. Göl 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 göl. Göl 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 göl.
Öldür onu.
Göl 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 göl.
Ben de arkasından götünden vuracağım.
Göl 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 göl.
Allah chest'e gidiyor.
Oğlum gelsene.
Ha chest. Alacağım. O kılıç çıktı, tamamdır.
Gel lan buraya.
Kılıç çıktı.
Ne oldu?
Kılıç çıktığı için artık çok güçlüyüz.
O, o chest al.
Tu Pıra Tufan.
Aa,
Oğlum az canım var.
Pıra Tufan.
Çok az canım var oğlum.
Kaç?
Ee, bayağı bir boşluk var.
Fuat'tan toplayın
Dört tane.
Yani
diye gelenler Fuat abi. Ne var oğlum?
ee, şey.
Şeyi de dolduruyorsun zaten. Adamın hafızası da dolu. Fuat'a falan dikkat et.
Aa!
Oğlum bu sesi kim dinliyor ki sizin bu sesi?
Yapar yapar.
Allah Allah. Bu çocuk ya.
Ya böyle hafızasını bozuyorsunuz işte.
Ne çocuk ya.
Üç boşluk.
Yaparken aslında çağ dışı bir ülke haline gelmiş ve başka büyük devletlere teslim olan bir ülke haline gelmiş.
Evet. Oğlum bana bulaşma.
Artık Türkiye'de rejimi hem ekonomi hem siyasi politikalar değiştiriyor.
Hayır, iki buçuk olmaz. iki buçuk olmaz.
Ve umumi ekonomiyi yönetiyor. Türkiye'nin nasıl yönetileceği konusunda yabancılar tavsiyelerde bulunuyor.
Anasını satayım bir tane.
Bizim, bizim milli mücadele sırasında mesela İngilizler diyorlar ki derhal başbakanı ve
Allah Ekber.
Gel lan buraya.
e, Genelkurmay Başkanı'nı görevden alın.
Dur ben şey oldum bir tanesinde. Tim.
Atatürk telgraf çekiyor saraya, sakın yapmayın diyor.
Gel lan buraya.
Kızmayın diyor. Büyük büsbütün kaçırırsınız ipin ucunu, kırk sekiz saat içinde değiştireceksiniz bu
Evet.
Yani yönetim
başbakanı.
Ben bunu yenebilirim.
başkalarının elinde.
kırk sekiz saat içinde değiştireceksiniz. Direniyorlar, değiştiriyorlar.
Allah, yarım canım var.
Ne derlerse desinler. Yani Türkiye bu hale gelmiş. Şimdi oradan Biz çağdaş ve bağımsız bir cumhuriyet
Gelme diyoruz oğlum sana.
Kurduktan sonra ne oldu? Şimdi Cumhuriyet e, Bayramı ile ilgili resmi tören başlamadan Anıtkabir görüntüleri de var.
Anlamam mı kadın?
Ama biz bir yandan da sohbeti sürdürelim isterken sevgili yönetmenimiz e, hazırladığımız videoyu bir görelim. E, Cumhuriyete damga vuran fotoğraflar dedik. Eksiğimiz var sevgili izleyiciler. Fakat e, bulabildiğimiz kadarıyla bazı fotoğraflar da Cumhuriyeti bir
Yok solok.
Öldü Turan.
hatırlayalım. Biz ne yaşadık? Bir şeyde bir, bir gözlerimizin önünden geçsin isteriz.
Teamiz ya.
Elma verdi lan bana.
E, onu tekrar bir izleyelim isteriz. Evet, e, o fotoğraflarımızı
Elma nereye gitti?
Ya team mi?
Terlik şey, e, çorap giyin ayağınıza.
Cumhuriyet ilan edildi. bin dokuz yüz yirmi üç yılında yirmi dokuz Ekim'de doksan iki yıl, doksan iki yaşına girdi.
Havalar, yerler soğuk.
E, peki ondan sonra ne
Ya hadi Turan çıkıyor.
Nerede çoraplarınız?
oldu? Bir şöyle bir hatırlayalım istiyoruz.
Turan.
Ya evet.
Ya video çekiyoruz.
Yoktu zaten. Terlikleri burada.
Ha?
Video.
Tufan sen kendi çoraplarını giy.
Evet arkadaşlar. Hoşça